Merhaba arkadaşlar. Bugün bu oyuncağı tanıtacağız. Bakın. Bakın arkadaşlar, rengi değişen araba bu. Kollarımı şey yapayım.
Tamam.
Şimdi bu oyuncak bu köpek balığının ağzına gelecek. Geldi. Şimdi bu onu kurtarmaya gelecek. Bakın, gördünüz mü arkadaşlar? Bakın gene rengi değişti. Bakayım bir. Niye rengi çok değişmedi?
Değişti değişti.
Tamam. Oldu oldu. Öbürü arabayı da alalım. Böyle bir şey işte arkadaşlar. Bu rengi değişen değil, bakın. Bakın değil. Bunu şöyle koyalım.
Diğer rengi değişen arabalarımız gelince.
Evet, biz bir tane daha set aldık. Ay, köpek balığının ağzını düzeltelim önceden. Bazen böyle olmuyor ağzı. Çok güzel kapıyor ama. Sizce arkadaşlar hangi renkte daha güzel bu araba? Turuncu mu yoksa şey mi? Neden rengi tam turuncu oluyor anlamadım.
Oluyor.
Ha tamam, ben burasına bakıyorum da.
Birazcık bekleyeceğim. Bir iki tane daha buz getirelim.
Olur. Videoyu ne yapacağız peki?
Durduralım.